Herkese merhaba, ben Bekir. Bugün yeni serimiz introdaki yani introda olur da videosu olmaz mı? Evet, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yeni serimiz bundan sonra. <clears throat> Oyunu çekeceğim ama yani fazla süre olmayacak, yani uzun olmayacak. Bir de yani fazla uzun süreceğini sanmıyorum, yani bir en fazla 20-30 bölüm sürer. Daha sonra söz vermeyeyim ama Tekkit gelebilir. Hexxit kesin gelecek. Yani ona eminim. Tekkit Lite gelebilir. Big Dig gelebilir. Ya düşünüyoruz bir şeyler ya ama ki Hexxit kesin gelecek. Dur. İkisini sil. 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 Bunlar daha önceden kalma. Şimdi ne yazalım, ne yazalım. Bekir ya, direkt ben Bekir yazalım. Hayatta kalma. Hilelere izin verelim mi? Vermeyelim. Ne yapalım? 1923, evet. Seed'imiz bu olsun. Yapılar olsun. Varsayılan açık, hileler kapalı. Hayatta kalma. Dünyayı yarat. Evet. Yani içimden geldi yani böyle bir oyun çekmek. Yani zaten introda olduğu için çekmek de istedim yani introda var niye kanalda videosu yok denmesin diye çekmeye başladım. Hadi bakalım hayırlısı. Ne zeminmiş be. Vallahi ne zeminmiş. Hah, sonunda. Dur bekleyelim, dur yüklensin. Hiç elleme. Hiç elleme. Hiç elleme. Yüklensin garibim. Yüklensin, dur bekle. Yüklendin mi? Yüklen hadi yüklen. Hadi lan. Yüklendin mi? Hadi artık be, ne yüklenmemiş be. Heh. Arkada video renderliyorum, o yüzden mi kasıyor anlamıyorum ki yani. Ay oyuna bak, kasmaya bak.
Çıkma şuradan bir tane yapalım. Evet. Şimdi yeter gibi. Koş şuraya babuş. Koş. Koş. Odun. Dur. Şey yapalım. Silah yapalım. Acaba şey gerekir mi kürek? Ne olur ama yine yapak ya. Tamamdır. Al gerisini. Kal. Ya sen kalacak mı orada bilmiyorum. Mağara tarzı bir şey bulabilirsin. Mağaraya kurulmayı düşünüyorum. Yani. Ah suymuş, tamam, sıkıntı yok. Hadi. Şimdi. Ay. Ulan uğurlu gelsin diye 1903 yazdım. Harita yani olmamış. Hiç bereketli harita değil. Harika, evet. Çok güzel söyledim, harika. Ben buna Timber mod yüklemeye düşündüm de. Yani aslında yükleme düşündüm değil. Yükledim, çalışmadı. Bilgisi olan arkadaşların yorum yazabilir. Gitsem şu işte şurada aşağıda gördüğünüz yere mi konaklansam? Ya ben kendime bu geceye geçecek küçük bir yer yapayım ya. İşte. Allah gitti lan. Aha kömür. Aha vallahi kömür. Gel. Nasıl koysam şöyle. Al kırdın kırdın.
Lan orası neresiydi? Buradan şöyle çıkınca gel. Çık. Kesin burası kesin. Ya abi ya, yanlış yere tırmanmışım. Kesin yanlış yere tırmanmışım. Ne dedim ben? Al. Ya niye bununla uğraşıyorum ya? Şunu lan. Yanlış yer. Buradan düşersem bana çok yazık olur. Benim gibi adama çok yazık olur. Ulan dalga mı geçiyorsunuz benimle? Hı? Dur lan, yanlış yerde. Hı. Kömür lazım. Kolay bulunuyor ama. Yani bununla uğraşacak kadar da işsiz değilim ben. Hazır okunarım. Hı, gel gel gel. Hiç bitme, hiç bitme. Lan keşke damar olsa lan bu. Kas kaz etmez be. Kesin bu son dörtlüdür. Bundan sonra başka çıkmaz ki. Aa, arkada var. Lan daha çıkıyor ha. Lan şu ağzım arkada çıkıyor dedim. Heh, bitti. Heh, bu da bitti. Al al. Kömür bitmiş. Eto bitmiş. <clears throat> Şuraya tamam, kurulalım biz buraya en iyisi be. Bak biz buraya ben kendime yetecek kadar küçük bir ev yaparım. Çok da güzel, çok da iyi yaparım, tamam mı? Acaba bu alan yeter mi? Şu biraz daha, biraz daha. Küçük yapacağım da yine sevmiyorum etrafında herhangi bir engel falan olmasını. Olmasın yani. No. Nine.
Bak. Şöyle yaparım. Bu genişlik yeter mi? Bir tane daha tam yetti. Şöyle iki tane. Şöyle 64 bir tane al bir tane. Al. Bak. Şu şöyle. Daha var mı? Oo, 43 tane var. Bence bu yetmeyecek. Ama yetebilir. Ama yetmeyebilir de aynı zamanda. Bakalım, yetmeyecek gibi. Orada 20'den fazla kare var lan. Yok lan, 20 tane değildir. <clears throat> Ay. Yani yetmeyecek kesin de 20 tane yoktur bence. Hadi be, şu kadarcık için benim kırdım ben. Ayıp. Çok üşeniyorum ben şunu gidip ağaç kesmeye. Çok. Şöyle Timber mod olsa hemen böyle aşağıdan böyle tek hamlede hepsi dökülür. Öyle öyle balta da dayanır. Böyle elması başka şeylere kullanırım ama işte. Bu arada yeni seri olarak Hitman Absolution düşünüyorum. Yani güzel oyun ya. Şöyle bir iki göz attım. Şeyleri güzel. Grafikleri güzel. Oynanışı zaten hayran kaldım. Bu kadar güzel oyun olamaz ya. Gizlilik. Ya gizli gidiyorsun ya da şey yapıyorsun, adam öldür öldür suikastçı gibi gidiyorsun. Çok güzel oyun. Ama açık dünya oyunu değil. Ama olsun, güzel. Ajansın yani böyle. Oynayacağım. Oyunu illa oynayacağım. Çekeceğim o kanalı ondan. Hitman serisinden bu oyun bu kanala girecek kardeş.
Kaç? Yeter mi lan bu ya bize? Yetti, tamam, yetti yetti. Gece olmaya değildi. Bu küçük alan yeter mi bize yani? Bence yeter. Kim yetmez diyor lan buraya. Şimdi girişi buraya kurarız. Kurarız. İki tane yapıyorum. Niye böyle bir tanesi sıkışık kalacağım, rahatça basarsın işte. Ben yalnız unuttum nasıl yapılıyor. Ha, tamam, doğru biliyormuşum. Oo, yalnız ben yanlışlıkla bir sürü bastım. Yapacağım. Neyse bir şey olmaz. Tövbe estağfurullah. Buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neyse böyle kalsın, yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Bir kapı. Bu da ikinci kapı. Tamamdır. Biraz sandık yapak. Chest ve işte Inter Milan. Bunlar diğer dörde tamamlıyor, sonra bir tanesi tek kalıyor. Hı, tamamdır. Şimdi gereksizler at. Bu ihtiyacım olur buna. Şimdi günümüzü burada mı geçireceğiz? Tabii ki hayır. Geceler bizim oğlum. Zıpıt çıktı zıpıt. Öl öl. Heh, tavuk. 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 Güzel oluyor bunun et. Yenir. Daha gel. Koyun falan yok mu ya? Üç tane falan koyun keserdim hemen şurada. Ne olacak? Koşmak istemiyorum ama yani gece gece lazım. Burası şöyle dön dön. Buradan bence hayır gelmez.
Oğlum bir sürü kemir. Kemer, evet kemer. Bir sürü kömür var ha. Kepit bunlar, kepit. Oğlum elimden fırcırdı. Fıncırdı. Ulan bir aksik oldu lan. Kusura bakmayın. Ulan altta Five Nights at Freddy's 3'ün render falan kalmış. Bir anda şak diye video açıldı. Bunu kapatacağım ya. Render'dan sonra direkt ben video açmayı kapatacağım. Onun yüzünden az kalsın patates oluyordu bütün video. Ama yukarıda da varmış. Nasıl çıkacağım ben? Olduğu kadarıyla artık. Hayda. Karanlıktan görünmüyor ki. Yani hileleri bilerek kapattım. Çünkü yani oyun dışında herhangi bir ilerlemem olacaktır illaki, yani videoda sıkılıp da yani video dışında oynarım. Yani ben kesin eminim kendimden. Daha sonra demeyin, şey demeyin diye. Aha bu hile yaptı da yani oyun dışında hile yaptı, bize oyun dışında oynadım falan filan ayağı yapıyor demeyin diye. Direkt ben hileleri kapattım. Yani normalde tek başıma oynarken zor durumda kaldığımda kurtulmak için şey yapardım. Hileleri açardım. Game Mode 1 yapar hemen fıyardım aradan da. Size öyle dememeniz için ben direkt hileleri kapattım. Ah düştüm. Uf, 21 tane. Aha domuz. Domuz gelin gelin. Gelin gelin. Yalnız benim şey nerede? Kılıç nerede lan? Attım ben kılıcı. Atmadım ben kılıcı. Kılıç nerede lan? Kılıç kayıp. Şimdi bu kürekle vururum şu kafalarına bir tane. Hangisi daha iyi vuruyor? 1, 2, 3. Balta. Öğren.
Oy oy işte. Görüyor musunuz ne hallere düştük. Bugün böyle. Yalnız nerede hiçbir yerde mob falan yok. Lan kaçma. Kaçma. Kim benden kaçacak? Kaçma. Bir dakika ya. Bakayım ben bir oyuna. Lan bar açılmış ya. Ben de diyorum niye hiçbir yerde mob falan yok. Ha. Oldu şimdi kaç. Ne kadar güzel değil mi? Kaç. Ben büyük ihtimalle bir kaybettim de yok. Şu taraflarda bir yerlerdeydi. <clears throat> Bak. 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 Hadi. Ölmezsem iyi. Bugün ölmezsem iyi. Buradan çıkayım da. Nasıl geri çıkacağım? Ha. Bu arada yani abonelerim biraz yükselsin. Çekilişler yapacağım. Yani şimdiden yerinizi almaya bakın bence. Bak burası çölse tam o zaman. Şurası benim ev. Dur kaç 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 kaç. Yallah yardır. Yallah. Yardır yardır Allah yardır. Aha buldum ev buldum. Allah Allah Allah. Bu videoyu burada bitirelim diyecektim. Sen nereden geldin lan? Yürü git. Yürü git. Yürü, yürü git lan. Bu adam o kadar yer şey değilmiş. Güvenli değilmiş. Abo creeper var. Dur. Dur. Şuranın üstünü kapatayım. Creeper abicim sen patlama lütfen. Bak lütfen. Aa küçük. Küçük zombi. Sevmiyorum ben bu şerefsizi ya. Vallahi sevmiyorum.
Tamam. Şimdi koy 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 koy. Koy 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 koy, tamam. Bu videonun burada sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yanlış söyledim. Evet. Beğendiyseniz beğenmeyi, en önemlisi de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.